Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir zam haberi duyurmak istiyorum. Bu karşınızda görmüş olduğunuz simit büyük bir simittir. Normal simitlere göre daha büyük. Karadeniz'de, özellikle Batı Karadeniz'de, Karabük civarında herkesin tercih ettiği simitlerdendir. Büyük simittir. E, halk ekmeklerde iki lira, normal fırınlarda iki buçuk lira ama bugünden itibaren normal fırınlarda üç liradan satılmaya başlandı. Ekmekler de bir yirmi beş liraydı normal fırınlarda. Bugünden itibaren bir buçuk lira oldu. Yani şu andan itibaren bütün ekmekler, simitler, unlu mamuller zamlanmış durumda. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Vatandaşlarımızın yardımcısı olsun. Çünkü vatandaşımız, fakir halkımız sadece unlu gıdalarla, ekmekle karnını doyurmaya çalışıyordu. Şu andan itibaren artık ekmek yemekte. Efendim, bu büyük simit diğer simitlere göre daha ekonomik olduğu için bunu alıyordu. Artık bunu almakta da zorlanacak. üç lira bu simidin şu andaki Karabük'teki fiyatı bugün itibariyle. Allah cümlemizin, vatandaşımızın, milletimizin yardımcısı olsun. Kolay değil. Her gün yeni bir zam. Şimdiye kadar sigaraya, içkiye, mazota, benzine, akaryakıta zam yapılıyordu. Pek halk hissetmiyordu. Ama artık yavaş yavaş ekmeğe, zeytine, peynire de zamlar geldikçe vatandaş işin vahametini anlamaya başladı. Durumumuz zor ve zamlar peş peşe ardı ardına yağmur gibi, sağanak gibi gelmeye devam ediyor. Allah vatandaşımızın, milletimizin, halkımızın yardımcısı olsun. Başka videolarda, özellikle güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.